İnsan zamanı nasıl kodladı? Hafıza nasıl zamanın kayıt cihazına dönüşür? İnsan zamanı sayarak değil, hatırlayarak fark etti. Bir acıyı unutmadı ya da bir sevinci tekrar yaşamak istedi. İşte o anda hafıza devreye girdi. Hafıza zamanı sakladı. Zaman artık sadece geçip giden bir şey değildi. Kodlanan bir hikayeye dönüştü. İşte Adem Aleyhisselam da böyle yaptı. O günü unutmamaya yemin etti. Cennetten ayrıldığı anı, yere ilk bastığı anı, o hatıralar zamanın ilk harfleriydi. Zaman insanın içindeki yazıya dönüştü. Ve her hatırlayış aslında bir yolculuktu. Ya geçmişe ya da kaderin içine doğru giden bir yoldu.